Ay acaba böyle toplasam mı? Yoksa şöyle yandan bir şeyler mi yapsam havalı olsun diye? Yoksa ne bileyim tepede daha mı iyi dersin ha? Üf, bilemedim ki.
Ay Eda, birine karar ver artık, seni izlemekten başım döndü.
Ne yapayım baba? Çok güzel olmam lazım.
Bu güzel işte, bırak böyle kalsın.
Evet, bence de dağınık kalsın. Daha hırçın gözüküyor. Heh, şöyle. Oh. Tıs tıs. Oh.
Bu kadar çok sıkarsan erkek arkadaşın sana pek yaklaşamayacak.
Aa, güleyim bari. Sen öyle san baba. Bildiğim ve tecrübe ettiğim kadarıyla fani erkekler güzel kokunun hastası olurlar. <laughs>
Ay aşk iksiri parfümü. Ay bayılırım bu kokuya. Sen mi sıktın? Nereye gidiyorsun?
Sevgilimle buluşacağım.
<laughs> Söylediklerimi dinlemez. O faniyle buluşursan bu şatoya bir daha ayak basamazsın.
Dudu, ne diyorsun?
İşte o kadar.
Peki anne. Nikah davetiyemi yollarım anne.
Dur kızım, nereye gidiyorsun sen? Bakma bu huysuz anana.
Söz veriyorum evlenince seni de yanıma alacağım baba. Seni annemden kurtaracağım.
Beğendin mi yaptığını bunak peri?
İsyan ha!